Piraye, burnunu sarı yapabilir miyim? Hangi renk yapalım?
Hmm, kırmızı.
Peki.
Anne sarı yap.
Hadi sarı yapalım. Evet. Aa, Piraye'nin burnu sarı oldu. Piraye, yanaklarını kırmızı yapalım mı?
Evet.
Hadi birazcık da kırmızı. Hop. Hop. Tamam.
Tamam.
Piraye, sana siyah bıyık yapayım mı?
Hadi.
Tamam.
O, o çerezci.
Hop.
Ne yapıyor?
Bana bak, bana bak. Hop.
Aa, bıyıkları da oldu.
Piraye. Nasılsın?
Anda annem.